Ve robot kaçmaya çalışıyor. Ve yürüyen robot arkadaşını çağırıyor. Alo arkadaş, çabuk gel, burada kocaman bir robot var. E ne robotu? Dinozor. Arkadaş gel. Hayır, telefon çekmiyor. Ama dinozor çok yakınlaştı. Kaçmaya başladı.
Geldik, ne oldu?
Aa, arkamda kocaman bir dinozor var. Ben, beni uçur. Tırmalıyım ve
Sonra onu görememiş.
ve robot saklandı. Robot saklandı. Dinozor ne yapacağını şaşırdı. Arkadaş da dinozorun yanında gelmedi. Dinozorun aklına en iyi fikirlerden geldi. Bir uçak. Ve uçağın üzerine bindi ve uçmaya başladı. Ve üste bakıyor. Üste değil. Dolaba bakıyor. Taş. Taş. Ben sana yardım edeyim. Orada da bulamıyor. Ama bir tane dinozor tişörtü buluyor. Aynı benimki gibi. Ve diğer kutuyu açıyor. Diğer kutuda da bulamıyor. Ee, ve en sonuncusuna bakıyor.
Hayır, açma.
Çekmecesine bakıyor. Çekmecesinde de robot yok. O robot görünmez oldu. Orada da yok. Dinozor bir şey bir şey çağırıyor. Dinozor sahibini çağırıyor. Çağırıyor. Nerede dinozor?
Dinozor.
Hmm.
Buradan sesler geliyor.
Dinozor oradan sesleniyor. Robot.
Sana hediye yaptım, beğendin mi?
Hmm. Ve şimdi burada savaşacaklar. Ama robottan parça çıktı. Robot kaybediyor gibi göründü.
Ne oluyor burada, tartışmayın.
Aa, kertenkele çekil.
Ay.
Çekil oradan kertenkele, yoksa bundan birisi seni yer. Isırdı. Robot ona ateş ediyor. Onun kafasını ısırıp onu düşürdü. Robotundan kalktı. Ve elinden Ve onu vurdu.
Ahmet, Ahmet, bunlar ne yapıyor ya?
Ne oluyor?
Ben sıkıldım bunlardan.
Bunlar savaşıyor.
Din, dinozordan artık sıkıldım ben. Ay.
Hmm. Uçak dinozoru uçuruyor ve bum, hepsi ona çarpıyorlar ve robotu düşürüyorlar. Robottan yeniden bir parça çıktı.
Ahmet, onlar ne yapıyor ya? Ben sıkıldım bu robottan, sıkıldım. Bir daha bunu getirme, tamam mı?
O kendisi gelmek istiyor benimle. O gelmek istiyor ya, getiriyorum onu. Yoksa çok kızıp kardeşimi ısırıyor.
O zaman bir de bebeklerini getir, tamam mı?
Hangi bebek?
Ee, küçücük dinozorlar vardı ya, onları.
Ha, onlar da robot yerler. Onlar da çok güçlü.
O zaman getir yarın, tamam mı?
Tamam.
Oy.
Ama ben, ama belki yarın gelmem. Bilmiyorum geleceğim mi? Cumartesi günleri geliyorum ya da pazar günleri. Hmm.
Hadi birleştirelim ya.
Hmm.
Ay.
Bu savaş hala bitmedi mi? Birisi var düşsün yere. Onu vuruyor. Hmm, dinozor hiç pes etmiyor. Ve onun mikrofonunu ısırıyor. Ve artık robot düştü. Robotun enerjisi kalmadı. Ve kazanan dinozor.
Al.
Sen şimdi buradan sesini arabanın rengi gibi görünüyorsun. Hmm.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Onun içindeki etleri yiyecek. Onun içinde etler saklandı. Aferin sana robot. Tek robotu yendin. Artık senin güvende. Hadi görüşürüz robot. Ya. Hadi ormana geri dön. Seni burada hapsetmek istemiyorum.